Efendim öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz bu tekne turlarını ilk defa Maltepe Belediyesi başlatmıştı. Canan Başkanımız da Kadın Aile Müdürlüğümüz Şehriban Hanım başlatmışlardı. Efsaneye dönüştü. Bir pandemi yaşandığında korona döneminde iptal etmiştik biliyorsunuz. Ama onun dışında bu turlarda bir araya geliyoruz. Her gün iki tur yapıyoruz. Biri sabah, biri öğleden sonra. Amacımız aynı mahallede yaşayan kardeşlerimizin yılda bir defa da olsa bir araya gelmeleri, şöyle kadın kadına, erkeklerin olmadığı bir ortamda. Burada birkaç erkek var ama birazdan perde çekeceğiz, merak etmeyin, tamam mı?
Her şey çok güzel. Tekne turu ben 2 sene katılamadım. İkinci defa katılıyorum. Çok mutluyuz. Beraber bize bir araya getirdi komşularımızla, arkadaşlarımıza.
Adım Zöhre Ay Yıldız. Esenkent'ten katılıyorum. İlk defa katılıyorum bu tura. Ve çok güzel geçiyor şu ana kadar. Esenkent Dayanışma'da dikiş nakıştaydık. Oradan haberimiz oldu. Ve çok memnun kaldık. Ali Başkan'a teşekkür ediyorum.
Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim tenhada.